Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk kez göreceğinizi düşündüğüm çok güzel bir turşu tarifi hazırladım. Hem turşu hem de böyle ana yemeklerin yanında kışın çıkarıp servis edebileceğiniz bu turşu için buyurun başlayalım. 8 adet kapya biberim var. Biberlerimi közmatikte ocağın üzerinde közlüyorum. Bunun yerine tabii ki fırında da közleyebilirsiniz. Şöyle 250 derecede fırın tepsisine yağlı kağıt serip güzelce közleyebilirsiniz. Bu bana daha kolay geldi. 4 adet de kemer patlıcanım var. Kemer patlıcanımın ön ve arka yüzünü bakın soydum. Ardından dilimliyorum. Ne çok ince ne kalın olacak şekilde dilimliyoruz. Daha böyle süngerimsi yapısı olan bir patlıcan kullanırsanız çekirdeksiz olacaktır ve daha lezzetli olacaktır turşunuz. Evet, dilimleme işlemini tamamladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime bunları sıralıyorum. 2 adet tepsi kullandım ben. Öncelikle patlıcanlarımın üzerine çok az tuz serpiştireceğim. Ardından önlü arkalı olacak şekilde biraz zeytinyağı sürüyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hafiften böyle kızarmış olmasını istiyorum. Bükülebilir şekilde olması yeterli olacak fırında. Bunun yerine fırın kullanmak istemiyorsanız bu işlemi yapışmaz herhangi bir tavada da yapabilirsiniz. Bu arada patlıcanlarımı hazırlarken bir taraftan da ocakta közlenmekte olan biberlerimi de takip ediyorum tabii. Sırada ikinci tepsim var. Onu da yine aynı şekilde yağlıyorum. Önce çok hafif tuzluyorum. Ardından yağlıyorum ve fırınımda 230 derecede, yani 220 derecenin üzerinde herhangi bir derecede yumuşayana kadar tutacağım. Çok kızartmanıza gerek yok. Benimki biraz fazla kızardı. Hafiften böyle bükülebilir duruma gelmesi yeterli olacak. Ve evet, biberlerim de artık közlendi. Biberlerimi bir borcamın içine alıyorum ve üzerine streç sarıyorum ki biraz böyle terlesinler ve terledikten sonra, sulandıktan sonra daha doğrusu çok daha rahat soyulacaktır. Bu şekil streçlemeden gıda ile teması uygun olan bir poşetin içine de koyabilirsiniz. Şöyle 15 dakika kadar, yani patlıcanlarım kızarana kadar bunları bekleteceğim.
Biberlerim demlenirken sırada domateslerim var. Domateslerimi şöyle 7-8 adet domates kullandım. Çok büyük değillerdi. Şöyle kabuklarıyla birlikte rondomda çekiyorum. Domateslerinizin kabuklarını da soyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama benim için çok fark etmiyor. Çok kalın kabuklu domatesler değildi çünkü domateslerim. Domates soslu bir turşu olacak bu. Çok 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 da lezzetli olacak. Evet, bakın tencereye domates püremi alıyorum ve ocağa yerleştiriyorum. Orta ateşte tam böyle yarısına gelene kadar kaynatacağım. Evet, tencerede domateslerimiz pişerken, daha doğrusu kaynarken biberlerimize geçiyoruz. Biberlerimiz de dinlendi. Bakın kabukları çok rahat bir şekilde soyulacak. Onları soyuyorum, temizleyip kenara alıyorum. Evet, kışlık hazırlıklar sarımsaksız olmaz. 6-7 diş sarımsağım var. Onları da biraz irice olacak şekilde doğruyorum. Yine aynı şekilde biraz acılık olsun istiyorum. Bunun için 7-8 adet kıl biberim var. Onları da 2 santim boyutlarında olacak şekilde doğruyorum. Ve evet, artık patlıcanlarımız hazır. Böylelikle tüm ön hazırlıklarımızı tamamlamış olduk. Şekillendirme aşamasına geçiyorum. Bir dilim patlıcan, yine aynı boyutlarda bir dilim biber, üzerine biraz sarımsak ve acı biber, dilerseniz tatlı biber de kullanabilirsiniz. Yerleştirip sarıyorum. Bu arada bu tarifin malzemeleri, miktarları ve nasıl yapıldığı videonun açıklamalar bölümünde mevcut. Denemek isteyen arkadaşlar oradan faydalanabilirler. Unutmadan Instagram hesabım var biliyorsunuz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ayrıca eğer kanalıma aboneyseniz tüm bildirim zillerinizi açabilirsiniz ve böylece tariflerime zamanında ulaşabilirsiniz. Evet, sarma işlemini tamamladıktan sonra 2 adet yarım litrelik kavanoz kullanacağım. Bunları kavanoza sıralı bir şekilde yerleştiriyorum.
Ve bu işlemleri yaparken artık domates sosumuz da hazır sayılır. Bakın yarıya kadar indi. Bunun üzerine bir yemek kaşığı, silme yemek kaşığı kaya tuzu, yarım su bardağı zeytinyağı ve yarım su bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Birkaç tane biberim artmıştı ve birkaç diş sarımsağım. Onları da sosuma ekledim ve sosumu ocaktan alıp kavanozlarıma yerleştiriyorum. Kavanozlara yerleştirirken koyu kıvamlı çünkü bu sos. Evet, şöyle kavanozu ara sıra sallarsanız daha rahat yerleştirirsiniz. Bir adet kapya biberim artmıştı. Onu da şöyle küçük küçük doğradım ve çok küçük bir kavanoza yerleştirip artan domates sosumu da onun üzerine yerleştirdim. Ve evet, kavanozlarımızı kaynatma aşamasına geldik. Dilerseniz kaynatmayabilir misiniz? Hayır, içinde domates olduğu için kesinlikle kaynatmanızı tavsiye ederim. Bakın şöyle bir tencere alıyoruz. Çukur bir tencere. İçine bir mutfak örtüsü seriyoruz. Annem de böyle yapardı. Bunun tek nedeni kavanozlar kaynarken birbirlerine değmesinler. Evet, tenceremin zeminine bir havlu serdim ve üzerine bunları ister ters ister düz bir şekilde yerleştirin. Fark etmiyor. Yerleştirdikten sonra alabildiği kadar su alıp kaynatıyoruz. Şöyle bir 20 dakika kadar kaynatmamız yeterli olacak. Kaynattıktan sonra yine ters bir şekilde mutfak tezgahına alıyorum ve üzerine bir örtüyle kapatıyorum ta ki soğuyana kadar. Soğuduktan sonra düz çevirip karanlık bir mutfak dolabına ve varsa kilerinize kaldırabilirsiniz. Evet, bakın soğuduktan sonra düz çevirdim ve bunları kaldırıyorum. Allah nasip ederse kışın et yemeklerinin yanında ya da hafta sonu kahvaltısında çıkarıp afiyetle tüketeceğiz. Bugün de bir tarifin sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.